Başkanım.
Ha, öyle mi?
Ercan Sevin'in de e, eniştem oluyor.
Anısını anlatmak istedim. Memnun oldum.
Başkanım dükkanı kapatıp geldim, yemin ediyorum.
<laughs>
Konvoyunuzu gördüm. Daha doğrusu Instagram canlı yayınınızı e, gördüm. Tuzla'da olduğunuzu anladım. Bir farklı bir parka gitmişsiniz. Ben kapattım dükkanı.
Evet.
Farklı bir parka gittim.
<laughs> Ne dükkanı var?
E, benim bir anım var. Waffle'cı, peanut waffle, waffle'cı tatlı üzerine.
Ha, ne güzel.
Başkanım benim sizle ilgili bir anım var. Ben, ben milli görüşçüyüm. Yani sizin olduğunuz partiyle çok alakam yok ama sizi Allah için çok seviyorum.
Eyvallah, sağ ol.
Trabzonluyum, Sürmeneliyim.
Memnun oldum.
E, ben belediye seçimlerinde ikinci tura kaldığımda e, rahmetli babamla Trabzon Sürmene Yayla'daydık. E, o zaman maddi durumumuz çok iyi değildi. Şu an Allah'a şükür kendi çabamla genç girişimciyim. Kendim bir şeyler yaptım.
Maşallah diyorum. Ne güzel.
O zaman size oy vermek için Sürmene AK Parti ilçe teşkilatı otobüs kaldırıyordu. Ben o zaman o otobüse bindim. Bak yemin ediyorum, hani dükkanıma gitmek nasip olmasın.
Allah korusun.
Ee, o otobüse bindim, size oy verdim. Aynı otobüse de geri döndüm.
<laughs>
<laughs> Babam, babam sizi, sizin için hep şey derdi. Allah mekanı cennet eylesin.
Amin, amin kardeşim.
Yattı araya getiren adamdan sıkıntı çıkmaz. <laughs>
<laughs> Ay, rahmet dilerim, rahmet dilerim.
Aynen. Ve de sizi Allah için çok seviyorum yani. Aynen. Allah razı olsun.
Allah rahmet eylesin. İsmi neydi babanın?
Allah razı olsun. Halit Küçükali.
Ailenden çok tanıdım.
Aa, Emine Küçükali başkanımız var.
Tabii tabii.
Emine Küçükali.
Aynen aynen.
Çok rahmet dilerim.
Evet. Hatta ben sizle de şeyde fotoğraf çekildim. Ee, bu Hatay'a e, şey çamaşır konteyneri gönderirken.
Ha, Aile Vakfı'nın orada.
Aynen. Orada da fotoğraf çekildim ama orada bu şeyi anlatma
Ha, anlatamam.